Bakü'nün yardım eli bu soğuk kış gününde içimizi bir ayrı ısıttı. Azeri kurtarma ekibi deprem bölgesinde hızla çalışmalara başlayarak 3 vatandaşımızı enkaz altından canlı olarak çıkardı. 3 ayrı uçakla Van'a ulaşan Azeri yardımları da depremzede vatandaşlarımıza dağıtıldı. Azerbaycan Kızıl Aypara Kurumu'nun "Siz tek değilsiniz" sloganıyla Türk bacı ve kardeşler için bir yardım kampanyası başlattığını da ayrıca büyük bir memnuniyetle öğrendim. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanımıza, onun şahsında kardeş Azeri halkına çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah Azerbaycan'ı da Türkiye'yi de böyle afetlerden korusun. Kardeşliğimizi, dayanışmamızı daim etsin diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, çok değerli kardeşlerim, bugün İzmir'de gerçekten büyük, gerçekten muhteşem bir yatırımın temel atma törenini gerçekleştiriyoruz. SOCAR ve Turcas grubunun Petkim Yarımadası'nda inşa edeceği Star Rafinerisi 5 milyar dolarlık yatırım bedeliyle Türkiye'de ve dünyada tek noktaya yapılan en büyük yatırım olma özelliğini taşıyor. İzmir için, Türkiye için adeta bir gurur abidesi olacak bu yatırım inşa aşamasında 10 bin kişiye, 2015 yılında devreye alındığında da 1000 kişiye daimi istihdam sağlayacak. İzmir'in çehresini değiştirecek. Türkiye'nin enerjisine enerji katacak bu yatırım aynı zamanda bizim 2023 hedeflerimizi de destekler nitelikte bir gelişme olacak. Yine bugün Star Rafinerisi ile birlikte Petkim'in AYPE-T fabrikasını da resmi olarak hizmete açıyoruz.
720 öğrencimize hizmet verecek öğrencilerimizin teori ile pratiği aynı anda yaşayacakları Heydar Aliyev Endüstri Meslek Lisemizin de temelini yine bugün burada atıyoruz. Yatırımlardan dolayı başta SOCAR ve Turcas grubuna, Petkim yöneticilerine, Azeri ve Türk yetkililere, proje aşamasında emeği geçenlere, inşa aşamasında ter dökeceklere şimdiden en kalbi duygularımla şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev kardeşime bu büyük yatırımlara verdiği destekten dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Bu yıl Azerbaycan'ın 20. Bağımsızlık yıl dönümü. Türkiye ve Azerbaycan olarak aynı coşkuyla, aynı heyecanla bu mutluluğu birlikte yaşıyoruz. Birlikte kutluyoruz. 20 yıl önce 30 Ağustos 1991'de Azerbaycan bağımsızlığını ilan ettiğinde her bir Azeri kardeşimiz ne kadar sevindiyse biz de o kadar sevindik, o kadar heyecanlandık. 20 yıl boyunca da Azerbaycan'ın kalkınması, ilerlemesi, daha fazla refaha, daha fazla güvenliğe kavuşması için bir kardeş olarak samimi mücadele verdik. Aramızda çok büyük projelere, çok büyük yatırımlara imza attık. Bakü-Tiflis-Ceyhan ham petrol boru hattı ile Azeri petrolü Ceyhan'dan tüm dünyaya